Benle konuş. Ben şimdi Sezen Aksu hayranıyım. Çok hayranıyım Sezen. Alo Sezen.
Canım nasılsın? Kimle konuşuyorum acaba? Okancı.
Durun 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 ya durun. He. Aa, Sezen Hanım, o kadar mutlu oldum ki sizle konuştuğum için. Sezen Hanım neredesiniz?
Nerede olacağım yavrum? Evimdeyim Kanlıca'da. Şarkı yazıyorum. Şimdi
Sezen Hanım, bütün şarkılarınız bende var. Hepsinin albümleri bende var. Hepsini getirip teker teker imzalatacağım.
öyle mi yavrum? Hangisini en çok beğeniyorsun?
En çok Zelzele.
Zelzele. Ay o kadar çok bestem şarkım var ki hatırlayamadım.
O zaten Orhan Gencebay'ın bestesi.
Zelzele benim değildi değil mi canım?
Ne efendim?
Değildi. Zelzele benim değildi canım. Değildi. Şimdi biliyor musun ki Okan'cığım, sana da kaybolan yıllarını geri verseler hiçbir şey söylemeye hakkın yok. Bir çıkmadı o ses biliyor musun şu anda? Çünkü o şu.
Çıktı çıktı.
Şimdi biliyor musun ki uzanıp Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa. Çıkmıyor sesim. Aa, niye çıkmıyor lan?
Çıkıyor. Neden biliyor musun?
Şimdi biliyor musun ki sana da kaybolan...
Çünkü sesinin çıkacağı bir... Hayır, sesinin çıkacağı bir yerin kalmadı. O yayından çıktı. Bak neden söyleyeyim sana. Vücut, o vücudun var ya, o vücudun yoruldu. Bir yayından çıktın, başka bir yayına geldin. Geldiğinden beri höykür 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 konuşuyorsun.
O zaman şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ha şimdi oldu bak.
Kar yağdı, kar yağdı, kaydım.
Ha.
Sana bir söz verdim, caydım. Oldu mu Mahmutcuğum?
<laughs>